Evet arkadaşlar, biz sahile çıktık. ESLEM HİRA bisiklet sürüyor.
Ayakta süreceğim.
ESLEM HİRA yaz geldi artık tamamen, değil mi? Hava çok güzel ve sıcak.
Tamamen bugün yaz. Bugün yaz, herkes tatil.
Evet. <laughs> Şimdi ne yapacağız sahilde? Sahile çıktık arkadaşlar.
Dondurma yiyeceğiz.
Dondurma değil mi? Artık her gün dondurma yiyecek ESLEM HİRA. Yazın öyle.
Yağ geliyorum şu anda.
Ha?
Yağ geliyorum şu anda.
Neden?
Yaz mı bugün?
Yaz geldiği için mi? Dondurma yiyecek yiyecek misin diye.
Yağ mı geliyor? Yağ mı geliyor?
Hı hı.
Yağ mı geliyor? Anne ya şuradan doğru.
Yok, orada var ya, külahtan alacağız.
He.
Açık. Hı hı.
Burada yaz geldi.
Evet.
Yaz mı taş mı? Anlamıyorum ben.
Aa, denize girenler de var ESLEM HİRA.
Vay canına.
Arkadaşlar deniz sezonu da açılmış. Evet. Artık yavaş yavaş denize giriliyor. Bayağı sıcak bugün ama. Hadi bakalım yürü. Hadi hızlı sür bakayım birazcık.
Vay canına. Nasıl olabilir bu?
Ne?
Bu nasıl olabilir yüzüme?
Denize girenler mi?
Hı hı.
Yaz geldi ya, o yüzden.
Vay canına. Bak. Artık yavaş yavaş sıcak yiyoruz. Ya keşke ben annem götürseydim be.
Hı hı. <laughs> Aşkım daha o kadar değil.
Ne? Yaz değil mi?
Yaz da daha pervane, küçük pervane açacak kadar değil. Şu an güzel hava.
Yaz bugün değil mi?
Evet, yaz geldi. ESLEM HİRA çok seviniyor arkadaşlar yaz geldi diye. Çünkü yazı çok seviyor ESLEM HİRA.
Çünkü ben yazda doğmadım.
İlkbaharda doğdun sen. Yazı da çok seviyorsun değil mi?
Orada yazın hep doğduğuma yiyoruz belli değil.
Ay, kedisi de önünde arkadaşlar. Bakın kedisinin yanından hiç ayırmıyor.
Akşam gece sabah. Ne bileyim böyle ayırmıyorum.
Çok kalabalık sahil. Denize girenler, piknik yapanlar çok güzel. Değil mi?
Hı hı.
ESLEM HİRA.
Hı.
Geç kızım önünden.
Vay.
Kalabalık bak, yürüyemiyorum.
Suda mı alacaksın?
Evet aşkım, oradan alacağız.
Niye? Anne niye?
Orası çok güzel dondurması.
Orada her gün doldurma gidiyor.
Evet.
Denizden çıkanlar da var baksana.
O yüzden çok seviniyorsun değil mi?
Baksana denizden çıkanlar da var.
He?
Denizden çıkanlar da var.
Hı hı. Geliriz hafta içi denize biz de.
Huu.
Bugün yarın çok kalabalık olur.
Ee, soğuk bir yere gidelim.
Evet.
Hemen üstümüzü kalkıp gidelim.
He?
Hiç yemek yemeden üstümüzü kalkıp gidelim ya. Hemen üstümüzü çıkartıp gidelim bu arada. Üstümüzü çıkartıp hemen çok havuz değil de deniz.
Hı?
Öyle mi? Havuz mu? Havuz.
Deniz.
Havuz.
Denize gideriz, havuza gideriz.
Havuz gibi.
Arkadaşlarına atarız videolarımızı.
Çok yüzeceğiz valla. Yüzmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen izledikten sonra.
Hı hı.
Beğenmeyi de unutmayın.
Ama hep abone olmuyorsunuz ki.
Dediğim gibi çok videomuz gelecek artık.
Abone olmuyorsunuz.
Evet, abone oluyorlar.
Bildirimimizi açmıyorsunuz.
Olmayanlara söylüyorum.
Ama ama bildirimimizi açmıyorsunuz.
Hı?
Bildirimlerimizi açın. Açın lütfen açın.
Neyi?
Bildirimlerimizi.
Evet. <laughs> Bildim.
Lütfen açın. Lütfen.
Evet, şimdi biz dondurma almaya gidiyoruz arkadaşlar. ESLEM Hira, dondurmanı aldın mı? Ne aldın? Neli aldın?
Çikolata sosu.
Başka?
Çikolata. Ama yine çilekten.
Çikolata, vanilya, çilek arkadaşlar.
Bir de üstüne sosum.
Önceden hep çikolatalı yiyordun, değil mi? Sadece sonra vanilya ve çilekli de seviyorsun artık. Değil mi?
Ay burnuma geldim.
<laughs> Bakayım. Gel silelim şöyle. Heh.
Dondurma birazcık yiyebilirim.
ESLEM Hira bugün çok mutlu. Yaz geldi diye, dondurma yiyeceği için.
Dondurma yiyorum da çok soğuk.
<laughs>
Boğazım şişti.
Su iç birazcık istersen.
Yok boğazım.
Al.
Resmen boğazım şişti. Nasıl yani?
Al birazcık su iç annem. Al bakalım. Hı.
Resmen çok soğuk.
Bekle beni. Evet. Hiroş. Hadi oturalım şurada gel. Oturarak gel. Daha rahat olur.
Yok ya.
Şurada oturalım. Hı?
Gideyim ben. Yormadım.
Dondurmanı bitir, arkadaşlarına buluşacaksın. O yüzden hani oturarak ye.
Ama arkadaşlarımın canı çekmez.
Onlar yemişler kızım zaten. Gel. Hadi gel annem. Oturalım şurada. Geç bakalım. <laughs> Ah, oturuyoruz arkadaşlar şimdi. Oh. Hiroş baksana bana. ESLEM HİRA Su Parkı da yapılıyor. Şurası su parkı arkadaşlar. Orada çok güzel sular akıyor üstten. Çocuklar yazın giriyor oraya su parkına. Değil mi?
Hı hı.
ESLEM HİRA, arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Kapatıyorum annem.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Kalp atın biri.
Çok güzel videolar geliyor.
Ah.